Hopefully we can get some good news as well.
Başlamadan önce bugün Bolu'da yaşanan trajik yangın faciası dolayısıyla herkese başsağlığı diliyorum. Kulübüm adına, Jonas adına, tüm oyuncularımız adına hepsine başsağlığı diliyorum. Kurtulanlara da en iyi dileklerimi, en yakın zamanda geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu an bir anlamda yas tutulacak bir durum. O yüzden umarım bu süreçte iyi haberler alırız oradaki insanlarla ilgili.
There are more important things than football in life.
Hayatta futboldan daha önemli şeyler de var.
Jonas Svensson'la başlayalım. Yarınki mücadeleyle ilgili duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz Svensson? Sonrasında sorulara geçeceğiz.
You understand? Yes.
Yeah, I expect it to be a tough game tomorrow. I know they're high in the ranking, and it's also an important game for us since we need these 3 points. So I hope it will be a good game. I hope a lot of the supporters are coming to support us, and because we need their support.
Zor bir maç olacak biliyorsunuz. Biz iyi bir durumda değiliz Avrupa Ligi'nde. Rakibimiz üst sıralarda. Önemli bir mücadele. 3 puan almamız gereken bir mücadele. Umarım iyi bir maç olur. Taraftarlarımızın da geleceğini biliyorum. Onlara davet ediyorum tekrardan. Umarım onların desteğiyle maçı kazanacağız.
Evet, Jonas'a sorularla başlayabiliriz. Buyurun hanımefendi. Hanımefendi ön taraf.
Önce Vatan Gazetesi Ayşegül Bedir Akosman. Öncelikle hoş geldiniz. Manchester United'ın başına yıllar, yıllar evvel geldiğinizde Mourinho'dan adeta bir enkaz devralmıştınız. Orada iki tane güçlü...
Jonas da isterseniz o soruyu sonra soralım hocaya. Önce Jonas'a sorular varsa onu alalım.
Tamam.
Buyurun size devam edelim. Sonra size tekrar ben söz vereceğim.
Hello, <clears throat> Christian Wange from Dagbladet in Norway. Can you tell us about the energy Solskjaer has brought in the club and how is the mood in the group?
No, I think they both him and Ole and Erling, they came in with a lot of energy. Also, we just had one training yesterday, so we didn't have a lot of time. But they came in with the energy. It's like a fresh start for everyone. Also the players to show themselves. And we have been struggling in the last time, so we kind of needed this fresh energy. And I hope we will tomorrow play with the same type of energy that they are coming in with.
Soru şu şekildeydi. Ule'nin ve ekibinin oyunculara getirdiği enerji nasıldı? Gruptaki şu an reaksiyon nasıl?
Svensson'un cevabı ise evet, sadece hocamız değil ekibi de hep beraber çok iyi bir enerji getirdiler takıma. Sadece bir antrenman yapabildik. Fakat bir antrenmana rağmen taze bir başlangıç olduğunu hissedebiliyoruz. Taze bir başlangıcı zaten ihtiyacımızın olduğu bir dönemdeyiz bildiğiniz gibi. Zor bir süreç geçiriyoruz. İhtiyacımız da vardı. Umarım bu enerji, hoca ekibimizin getirdiği bu enerji, hocamızın getirdiği yarınki maçta kendini oyuncularda gösterir ve iyi bir maç çıkarırız.
Evet, Svensson'a sorularla devam edelim. Buyurun. Svensson'a, önce Svensson'a sorular sorulacak, sonra hocaya geçeceğiz.
Tamam, ben sorayım o zaman.
Jonas på taket.
Kartal Yiğit, kolay gelsin. Öncelikle başarılar yarın için. Hayat tesadüflerle doludur aslında. Kendisinin çocukken bir fotoğrafı vardı hocayla beraber. Hiç böyle bir şey aklından geçer miydi? Yani ileride A takımda hocası olacak olması. Bununla ilgili duygularını düşünüyorum. Yani kendi ülkesinden binlerce kilometre uzakta Beşiktaş'ta buluşmak nasıl bir duygu?
<laughs> Yeah, it's a big coincidence, and as I said, I didn't expect it to happen because I didn't read any news about it. And normally in the Turkish media, you can read a lot of rumors. But I mean, it's fantastic, and everyone in Norway knows about Hoca Solskjaer. He was an idol for all kids of my age when we grew up. And yeah, I have the picture with him from a camp we did when I was 14 years old. Already then I learned a lot from him, and I got a lot of inspiration. So it's fantastic that we now can meet again in a foreign country, and I hope it will be a very nice period for Beşiktaş.
Evet, dediğiniz gibi tesadüf oldu. Beklemiyordum aslında. Çünkü genelde Türk basınında hocalar gelmeden önce çok fazla haber, dedikodu çıkar. Ama ben bununla ilgili bir şey okumadım. Bu anlamda da bir sürpriz oldu benim için. Evet, şimdi hocayı Norveç'te herkes tanıyor. Genç çocukların aslında bir anlamda rol modeli diyebiliriz benim jenerasyonum için. Evet, o fotoğraf çekildiği zaman ben 14 yaşındaydım ve bir kamptaydık. Ve güzel bir andı. Hocamdan da çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Çok fazla ilham aldığımı söyleyebilirim ondan kariyeri boyunca. O benim için de bir rol modeliydi diyebilirim aslında. Ve onunla başka bir ülkede denk gelmek çok ilginç ve harika bir durum. Bunu söyleyebilirim. Umarım Beşiktaş için en iyisi olacak. Onunla bu birlikteliğimiz, şu anki buluşmamız.
Jonas'a sorusu olan başka bir basın mensubu var mı? Buyurun, son soruyu da sizden alalım.
Last question for you.
Emir Kılıççetin, Beyaz TV. Jonas daha önce çok mütevazi bir açıklama yapmıştı ve yetenek yok, bu yüzden çok mücadele etmem gerekiyor demişti.
Very humble
Beşiktaş taraftarlarının da gönlünde mücadelesiyle aslında yerini aldı.
because of Turkish
Hoca bu konuda ne düşünür, bu konuda ne söyler?
fans.
Svensson'un mücadelesiyle ve yeteneğiyle alakalı.
He's asking to, yeah, what the coach thinks.
Yani yine tabii hocaya soruldu. Anladığım kadarıyla Svensson'la ilgili bir sorunuz varsa onu sonra hocaya çevirelim biz. Var mı Svensson'la ilgili? O zaman Svensson'la ilgili bir sorusu olan var mı?
Kom så for meg.
Peki, yok galiba. Çok teşekkür ederiz.
Thank you so much.
Ikke om noe talent, så jeg måtte jobbe.
Ja, sånn som meg.
Da kommer til å spørre deg om hva du syns.
<laughs> Det er talentet, ja.
Ja, ikke da.
Ja, det. <laughs> Nei, jeg skal ikke det.
Bütün basın mensupları bugün sadece hocamıza soru sormak istiyor anladığım kadarıyla. Peki o zaman sizin sorunuzla devam edelim. Fatih'ten de rica edelim.
Şunu bir
Hocaya da çevirirse
Can you get through?
I start.
So Jonas is heavier than you.
Yes. Aynı soruyu.
aynı soruyu o soruyla başlayalım.
So the basic question was that Jonas told once in press that I don't have so much talent, but I fight, I work hard, and all the fans, they like it too much. Jonas is in their hearts because of this, they like him too much. So what do you want to say about this situation? <laughs> What do you say?
You know, fighting hard is also a talent. But he's a good player. He has the fighting spirit, but he also has the quality. He used to play midfield before, which now I think helps him as a fullback. And a lot of energy and top, top professional. So he must have learned a lot in the camp he had with me when he was young. No, he's a very good player.
Yani çalışmak da aslında bir yetenek. Normal yetenekten öte çok fazla çalışmak da yetenek. Harika bir oyuncu Jonas. Savaşma ruhu var. Bunu da sahaya yansıtıyor. Zamanında orta saha oynamışlığı da var. Bu yüzden bu orta sahadaki tecrübesi de defansta, sağ bekte ona çok yardımcı oluyor. İnanılmaz enerjisi olan harika bir profesyonel. O kampta demek ki çok şey öğrenmiş benden. Onu da söyleyebilirim. Tabii ki gerçekten çok büyük bir profesyonel, çok iyi bir oyuncu.
Peki hanımefendi siz de başlayalım. Az önce sormak istemişsiniz. Murat Bey siz de devam edelim.
Ayşegül Bedir Akosman. Öncelikle yarın zor bir maça çıkıyorsunuz. Başarılar diliyorum Athletic Bilbao maçında.
Difficult game for tomorrow. I wish you good luck.
Yıllar evvel Manchester United'ın başına geldiğinizde de Mourinho'dan bir enkaz devralmıştınız.
Against Bilbao. When you were at Manchester, and then Mourinho gave you a very bad disaster.
Orada sizin kadronuzda iki tane güçlü Pogba ve Matic gibi 6 numara, hücumcu bekler ve kanat oyuncuları vardı.
Pogba and Matic, and then you have some attacking fullbacks and wingers,
Hatta Harry Kane gibi vücut ve yapılı bir santrafor istemiştiniz ve takımı çok büyük bir ivmeyle yukarı taşıdınız.
and then you wanted to striker like Harry Kane.
Şu anda Beşiktaş'ta da bir kaotik süreç var ve Beşiktaş'ta bu kadroyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
And then so you created a good period there, and then everything was up.
Zorlu bir maça çıkacaksınız yarın.
Beşiktaş is in a very bad period, chaotic period, so maybe similar.
Başkanla da transferle ilgili görüşme gerçekleştirdiniz.
Tomorrow they have a very difficult game, so what do you want to say about the game?
Bu konudaki talepleriniz ve bu süreçten çıkış parolanız ne olacak?
And with the president, you talked about new signs, so what is your expectations in Of new contracts and how you plan to get out of this chaotic situation?
Teşekkür ederim.
Yeah, no. <clears throat> Normally when a club changes coach, it's because of it's a difficult position. And I enjoyed my years at Manchester United. I am looking forward to working hard here for Beşiktaş. I think my stability is important. I think, like Jonas said, there was no rumors, nothing about my name going to Beşiktaş until it happened, which I take as a very good sign of the management above me. You know, there are so many things that you read, but they seem like people you can, you know, we spoke a few times and nothing was in the press. For me, that is a very good sign. So I come here, try to give everything I have with my quality as a human being, as a professional coach, to help Beşiktaş, to help the president, to help the players here to improve. And yes, Bilbao is a very difficult first game. They played against Fener a few weeks ago and won 2-0 with a very convincing performance. But we are preparing well and we are ready.
Tabii hoca değişmesi demek bir yerde işlerin kötü gittiği anlamına geliyor. O yüzden zor durumlarda hocalar değişir. Manchester'daki sürecimden keyif aldım. Orası kapandı artık. Ben şu an Beşiktaş'ta çalışmak için sabırsızlanıyorum. Önemli olan burada benim istikrarım, benim devamlılığım. Bu açıdan bu şekilde düşünüyorum. Jonas'ın dediği gibi benle ilgili hiçbir haber çıkmadı basında. Bu sefer buraya gelmeden önce ve başkanla, yönetimle birkaç kez konuşmuştum. Ve hiçbir haberin sızmaması da çıkmaması da ne kadar iyi bir yönetimin aslında burada olduğunu iyi bir işareti, bana çok iyi bir işaret verdi bu. Ben tabii ki her şeyimi vermek istiyorum Beşiktaş'ta. Burada hem hoca olarak, teknik direktör olarak hem insan olarak elimden geleni yapmak istiyorum. Yapacağım zaten ve oyuncularıma da onları her ne kadar, nereye kadar en iyi seviyeye geliştirmek için sürekli çabalayacağım. Bunun bilincindeyim. Evet, Bilbao çok zor bir maç olacak. İlk maç için gerçekten zor bir maç. Fenerbahçe'ye karşı kazandılar. Çok iyi bir performansla biliyorsunuz bundan birkaç hafta önce. Ama biz hazırız ve umarım iyi maç olacak. İyi hazırlandık.
Murat Bey.
Murat Temel, Türkiye Gazetesi. Hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle hocaya tekrardan. İlk idmanlarına çıktı.
Yesterday,
Takım hakkında, oyuncular hakkında ilk izlenimleri nelerdir psikolojik olarak, aynı zamanda fiziksel olarak?
about the team, psychologically, physically,
Aynı zamanda Beşiktaş'taki ortamı nasıl bulduğu, çalışma ortamının tesisleri?
ambience, your atmosphere
Son olarak kim?
Tek soru lütfen.
in training ground.
Çok fazla soru sormak isteyen basın mensubu arkadaşlarımız var.
Peki, tamamdır, teşekkürler.
Haklarına girmeyelim. Tek soru. Teşekkür ederim.
Yeah, as I said, <clears throat> when a coach is being changed, it's because of some bad results, and the club was in a difficult position. We are in a difficult position, so natural for the players to be a little bit anxious. But now, like Jonas said, a fresh start, fresh energy. We come in with new energy, and the players have been very good, fresh energy. Jonas said it's a new start for them. Everyone wants to prove themselves, because it's not just tomorrow, it's not just the next game, it's for the future, and we have to see who we can trust to bring Beşiktaş forward. And all the staff, it's been very positive so far.
Dediğim gibi, az önce söylediğim gibi kötü sonuçlar var ki hoca değişiyor ve hoca değişiminin de getirdiği bir enerji olabilir. Takım kötü olduğu için oyuncuların da gergin olması, bir takım sıkıntılar olması doğal. Ama Jonas'ın da söylediği gibi yani taze bir başlangıç, yeni bir başlangıç. Aslında bunu yapacağız. Bu yeni başlangıçta herkes, her oyuncu kendisini göstermek için elinden geleni yapacak. Ama bizim asıl şu anki durumumuz yarınki maç ya da bir sonraki maçtan ziyade biz geleceği nasıl biraz daha burada planlayabiliriz? Kime güveneceğiz? Beşiktaş'ı daha iyi yere getirebilmek için hangi oyuncular bizi daha iyi yere getirebilecek? Aslında bizim önceliğimiz bunlara da karar vermek. O yüzden adım adım ilerliyoruz ve evet, şu ana kadarki burada yaşadığım tüm süreç gerçekten çok az olmasına rağmen harikaydı.
Beşiktaş'ın maçlarını izlediğini söyledi hoca daha önce. Şimdi benim gözlemlediğim kadarıyla Beşiktaş'ın en büyük sorunu duran toplardan gol yiyor devamlı.
Biggest problem
Artı duran topları ve taçları olumlu bir şekilde kullanamıyor.
offensively plus organizationally, they are not Do you think to bring another coach specifically for set pieces and work with him?
Bu konuda ekstra bir hoca getirip onunla çalışmayı düşünüyor mu?
Yeah, set piece is a very important part of football, and maybe 30% of goals or 25% of goals will be set pieces. So, of course, we are going to look at the situation and make the best decision on, because Richard has been doing this at Manchester United also, the goalkeeper coach. So when I was there, so he's very good at it. So we will work, we will improve, hopefully, and maybe already tomorrow we can start seeing the results of it.
Evet, duran toplar futbolun çok önemli bir parçası. Belki %30, %25'i tüm gollerin, atılan tüm gollerin duran toplardan geliyor. Bu yüzden önemli duran toplar dediğiniz gibi. Duruma bakıp en iyi kararı vermek zorundayız gelişmek için. Richard yardımcı hocalarımızdan, kaleci hocası kendisi Manchester United'da yıllarca çalıştı. Bu konuda onun da desteği var, onun da çalışmaları var. Biz geliştireceğiz bu konuda kendimizi, iyiye gideceğiz, çalışacağız. Kimi de bakarsınız birkaç günlük süreçte bile gelişimimiz yarın bir duran top golüyle sonuçlanabilir.
It's very important, of course, with profile of the players. Do we have big players? Do we have small players? Quality of set delivery. And at the moment we have many defenders injured. Big, strong central defenders, so a little bit more difficult.
Tabii oyuncu profili de burada çok önem arz ediyor. Yani oyuncularınız uzun mu, kısa mı, oyuncu profiliniz nasıl, bu da çok önemli. Ortayı yapan oyuncu, duran topu kullanan oyuncunun kalitesi, ortaya açtığı yer. Bunlar hepsi zaten birleşik birbiriyle çok önemli. Şimdi çok da fazla sakat oyuncumuz var defansta. O yüzden o uzun, güçlü oyuncularımızın olmaması belki ofansif anlamda bu anlamda sıkıntı yaratabilir.
Rezan Yetiş, TV Spor. Öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Manchester United'a geldikten kısa bir süre sonra Paris Saint-Germain'i elediniz Şampiyonlar Ligi'nde ve sonraki sezonda UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final ve final gördünüz.
Manchester United eliminated PSG in Champions League beating semi-final and final in League last season.
Avrupa Kupalarındaki bu istikrarın reçetesi nedir ve Beşiktaş'ta da benzer bir yol ilerleyebilir misiniz?
And this stability, success in Europe, how did you do it? And then in Beşiktaş, can you do the same, like similar road?
Teşekkürler.
Oh, players here are, we have good players, so of course we hope. Now we focus on this one game. It's an important game against a big team, but the whole project or the whole work we do is about bringing the players together and become a good team. Create a good culture in training, create a good culture in the games that we work hard, give everything for each other. And with the quality we have, sky is the limit.
Evet, şu anki bizimki odak noktamız yarınki maç. Umuyorum bu dedikleriniz, takımda iyi oyuncularımız var. Bunlarla başarabiliriz ama şu anki asıl hedefimiz, odak noktamız yarınki maç. Bizim buradaki amacımız aslında bir antrenman kültürü oluşturmak, bir maç kültürü oluşturmak, sahada birbirine yardımcı olan, sahada birbiri için savaşan bir oyuncu grubu oluşturmak. Zaten kalitemiz var. Bunu yaptığımız zaman da aslında başarının da bir sınırı olmayacak bizim için.
Buyurun.
Yarın için başarılar dilerim Sercan Dikme, Sports Dijital. Hem hocanın hem de teknik heyetinin çok geniş bir şekilde diziliş yelpazesi olduğunu biliyoruz.
Tomorrow, you know that many different kind of formations to play.
Hem hoca için geçerli hem de Erling Moe için geçerli. Molde'de uzun zaman üçlü oynattığına hakimiz.
Yeah, and you know that you play with three centrals, you know that in Beşiktaş there will be different kind of formations, and fans, how they will watch the team, what kind of formation will attack in the cup.
Beşiktaş'ta da farklı dizilişler görebilecek miyiz? İlk fırsatta Beşiktaş taraftarı nasıl bir dizilişle takımını izleyecek? Bununla ilgili bir fikri bizimle paylaşmak ister mi? Teşekkür ederim. Başarılar.
Yeah, well, at the moment we have so many defenders injured, so to have more than two central defenders is impossible. But I play 4-2-3-1 in Manchester United. We play 4-3-3, 4-2. It's about what suits the players. At the moment, we have players for this squad gathered together from before, and I see possibilities with this squad in a couple of different systems.
Tabii şu an için çok kolay değil. Çok fazla defans oyuncumuz sakat. O yüzden hani defans oyuncuların sakat olunca o farklı formasyonları yapmak zor. Ben kariyerimde 4-2-3-1 ile oynadım, 4-3-3 oynadım. Çok farklı formasyonlar oynadım. Ama önemli olan elinizdeki oyuncu profiliyle nasıl oynayacağınız. Aslında bu oyuncu profile ne oynayabiliriz? Evet, takımda iyi oyuncular var. Benim de kafamda birkaç farklı bununla ilgili en uygun seçenekler var. Bazı değişimler olabilir tabii ki.
I need to keep my answer short because we are training soon.
Cevaplarımı kısa tutmalıyım çünkü birazdan antrenman başlayacak.
Evet. Son iki soru sizden alalım. Sizden alalım.
Hocam öncelikle Beşiktaş'a hoş geldiniz. Mustafa Karataş, Kartal Rekord. Manchester United'da da benzer bir tablo varken takımın başına geçmiştiniz ve çift pivotla zaman zaman Scott McTominay, zaman zaman Matic, zaman zaman Ander Herrera çift pivotlu bir oyun tercih etmiştiniz ve daha çok kompakt şekilde sahaya dizilip direkt bir oyun tercih etmiştiniz.
Has a similar period and you took charge. Scott McTominay sometimes prefer game plan with these two, and then you were like compact at the pitch, and then you prefer to play direct.
Beşiktaş'ta da aslında benzer bir durum var. İki takımın benzer bir durum var.
Because Beşiktaş seems it's a similar situation.
Toparlanması gereken bir takım var. Pazar günkü yaptığınız basın toplantısında Serdar Adalı ile görüştüğünüzü ve taraftarın ve camianın sizden beklentilerini bildiğini söylemiştiniz oyun konusunda.
We need to get stronger. And then you said you spoke with Serdar Adalı, president, and you know the expectations in terms of how Beşiktaş plays.
Beşiktaş'ta da bu konuda benzer bir oyun mu göreceğiz?
In the we will be like two big midfielders, like team dominates midfield and then directly attack.
Çift pivotlu, iki orta sahaya hakimiyeti altına alan ve rakip sahaya hızlıca inebilen bir takım mı göreceğiz? UEFA'da 2 yıl boyunca çalıştığınız bu süreç içerisinde oyun anlayışınızda bir değişme oldu mu?
And then 2 years in your UEFA, there's any change in your game mentality in terms of tactics after these 2 years in UEFA?
I like my team to work hard, of course. Defensive, you have to work really well defensively to be able to win the ball and go forward quickly. I never play like slow football. We want to play quick football, and we have the squad we have now. We work with them. What we feel is the best way to go forward. We're not making radical changes, of course, because to go quickly, radical changes is no good for anyone. But gradually we will see what we think is the best way forward. The academy here, everyone talk to me about attacking football. They have a system of a 4-2-3-1, most of the teams, and we want to develop young players that are ready from the academy to be in the first team. So we are not going to be different from them. We know what Beşiktaş football and identity looks like when we are playing well. At the moment, we are in a difficult period, but we will work towards what everyone wants to see.
Evet, önemli olan çok çalışan, savaşan ve koşan bir takım yaratmak. Defansif olarak topu hemen kapan, kaptığı anda da dediğiniz gibi hızlı oynayan bir takım yaratmak istiyorum. Ben kariyerim boyunca asla yavaş oynayan bir takım çalıştırmadım. Hiçbir takımın yavaş, ağır oyunculardan kurulmasını istemiyorum. Beşiktaş'a geldiğimiz zaman şu an radikal değişim yapmanın da zaman değil aslında. Çünkü radikal ve bu ani ivedi değişimler kimsenin işine yaramaz. Biz bunu adım adım ve ayağımız yere basarak adım adım bir takım bu oyun anlamında değişiklikler yapacağız. Altyapıdan çok fazla oyuncu çıkacağını biliyorum, altyapıyı biliyorum ve buradaki genelde oynanan oyun sisteminin 4-3 olduğunun da bilincindeyim. Buna göre de biz altyapıdan devşirdiğimiz oyuncularla Beşiktaş'ın iyi oynadığı dönemlerdeki o kimliğini tekrar gösteren bir takım ortaya çıkaracağız. Ben bunu biliyorum, nasıl bir takım olacağını ortaya çıkaracağımızın çok da kolay değil. Ama dediğim gibi bunu beraber hem altyapıyı kullanarak hem Beşiktaş'ı aslında hücum anlamında herkesin nasıl beklediği, nasıl istediğini bildiğim için öyle Beşiktaş yaratmak için elimizden geleni yapacağız.
I'm sure we will talk football philosophy in the future as well, when we have more time.
Daha çok zamanımız olduğu zaman da gelecekte bu futbol felsefesi, futbol düşünceleri, mentalite anlamında konuşabiliriz ileride.
Çok fazla soru sormak istiyorsanız.
Tuğba Hacı Bayramoğlu, Serence Bey hangi mevkilere transfer istedi?
Which positions you want new players?
Ekibine yerli bir antrenör alacak mı, dahil edecek mi? Teşekkürler.
Bir soru sadece.
To your staff.
Teşekkür ederim.
We are looking at possibilities for transfers in a few different positions. And of course, Serdar at the moment, he is helping us a lot. He's a club legend. And it feels like the group, the energy, they are gelling well together. The coaches, the assistants, and him and me. And we all have to remember he has birthday today. Happy birthday to Serdar today, 48. So we will bring a cake for tonight.
Birkaç pozisyon var tabii ki transfer yapmamız gereken, yeni oyuncu getirmemiz gereken. Serdar Hoca da bize çok yardımcı oluyor bu süreçte. O bir kulüp efsanesi ve benim kendi ekibimle ve herkes çok iyi anlaşıyoruz şu an. Çok iyi bir uyum içerisindeyiz. Enerjimiz iyi. Bu anlamda bize çok yardımcı oluyor. Onun da bugün doğum günü aslında, 48 yaşına geldi. İdmandan sonra ona bir pasta keseriz.
Çok teşekkür ederiz. Peki basın toplantımız sona erdi.
Last one here.
I think
Son soruyu sizden aldım.
Efecan Öztaş, KRT.
Quick one.
Takım ile yaptığınız ilk antrenman sonrası ve toplantı
Last one.
after first training game and the meeting, what was the
sonrasında ne ile karşılaştınız? Çünkü bunu Gary Neville'la daha önceki bir sohbetinizden gördüğüm için sormak istiyorum.
I saw with Gary Neville interview when you said
Orada takımda United olmaktan bahsediyordunuz.
you were talking about being United together.
Daha sonra toplantı sonrasında çıktığınızda ise Ashley Young'ın sonunda United'dan bahseden bir hoca geldi dediğini, siz dikkatini çektiğinizi söylemiştiniz.
And Ashley Young said, finally we have a coach who's talking about the United.
Beşiktaş'ta da bu durumu nasıl karşılaştırabilirsiniz?
You could compare the situation the fans want to know.
Çünkü taraftar bunu çok merak ediyor. Takım olmanın öneminden nasıl bahsedebiliriz?
Be a team United, To be collective, how you can talk about the importance of this?
Of course, now I'm part of a new family. So we have to stick together as a family. United is my family. I was there 18 years. But now this is my family and we need help, for example, from Serdar and all this to get the heart and the feeling. We already started some meetings with the staff, with the players, and it feels like the good, good energy and everyone works in one direction, and that's towards more success.
Evet, yeni bir aileye geldim aslında. 18 yıl boyunca Manchester'daydım. Orası benim ailemdi. Fakat şu an yeni bir ailedeyim ve aile olmanın gerekliliği bir yerde olmaktır. Ve biz şu an bir yerde olmak için bir takım çalışmalara başladık. Onu hedefliyoruz. Serdar Hoca yanımızda. Aslında onun kalpten düşünceleri, hisleri buranın parçası olmak, buraya ait olmak konusunda bize yardımcı oluyor. Biz bunu, bu beraberliği sağlayacağımıza inanıyoruz. Çalışanlarla, oyuncularla, herkesle toplantılar yaptım ve gördüğüm enerji çok iyi. Dediğim gibi biz birlikte burada o aileyi bir araya getireceğiz.
Antrenmanımız başlamak üzere basın toplantımızın sonuna geldik. Teşekkürler.
Need to get training.